Günlük eylemlerimizin %90'ını hatta %95'ini bilinçaltımız yani bilinçli olmayan beynimiz kontrol ediyor. Eğer zihnin bu anlamda başarısızlığa programlıysa da ne yaparsan yap başarısız oluyorsun. Ama güzel bir haber var ki ben imdadına yetiştim ve bu videoyla sadece 7 günde zihnini nasıl yeniden programlayabileceğini göstereceğim. Hazırsan başlayalım. Herkese merhaba, dünyama hoş geldiniz. Ben Feyza, yaşam koçuyum. Eğer bu gibi yaşam üzerine sohbetler, motivasyonel içerikler görmek istersen abone olmayı unutma. Maddelendirmeye başlamadan önce sana şunu sormak istiyorum. Değişim gerçekten ihtiyaç haline geldi mi? Sen belli ki bir şeyleri değiştirmek için bu videoyu açtın evet ama değişim gerçekten ihtiyaç haline geldi mi? Yani değişimi biz çoğu zaman hepimiz hep istiyoruz. Ama buna nazaran adım atabilecek gücü kendimizde bulamıyoruz, kendimizi sabote ediyoruz, erteliyoruz vesaire vesaire. Ama eğer bu videoya devam etmek istiyorsan ve değişim evet ihtiyaç haline geldi diyorsan eline bir kağıt kalem almanı öneririm. Birinci gün, farkındalık oyunu. Fark etmediğin şeyi değiştirip düzeltemezsin. Önce inanç kalıplarımızı bir süzgeçten geçirip negatifleri bir bulmamız gerekiyor, ayıklamamız gerekiyor. Yeterince akıllı değilim, başarılı olabileceğimi düşünmüyorum, mutluluğu hak etmiyorum, aşkı bulamıyorum. Bunlar sadece en genel örnekler ya da kiloyla ilgili, işte dış görünüşümüzle ilgili birçok kendimizi sabote ettiğimiz aslında düşünce kalıbımız var. Önce bir bunları bulmamız gerekiyor. Bunları bulduktan sonra bakıyoruz. Bu gerçekten doğru mu? Yoksa geçmişte öğrenip kalıplaştırdığın inançlar mı? Birinci maddeye farkındalık oyunu dememin bir sebebi var. Hem biraz ilgi çeksin istedim hem de şu cümleyi hatırlamanızı istedim. Farkındalık bir lades oyunu. Her seferinde aklımda diyeceksin. Yani bu bulduğumuz, ayıkladığımız negatif düşünceleri sen her fark ettiğinde bir duracaksın, bir hatırlayacaksın. Bir lades diyeceksin, bir aklımda diyeceksin. Çünkü ancak o zaman feneri gerçekten bir tutup bir derinleşiyoruz. Yani farz et ki karanlıkta bir şeyler var ve biz arıyoruz. Sen fenerle böyle geçiyorsun. Eğer aklında demezsen, farkında demezsen ışıkla öyle geçip duruyorsun. Ama ne zaman ki fark ediyorsun, ne zaman ki hatırlıyorsun, ne zaman ki yoğunlaşıyorsun, o zaman işte o ışığı tutup gerçekten bir şeyleri değiştirmeye başlıyorsun. İşte tam da burada en çok zihninde vakit geçirdiğin için beynini yeniden programlamaya buradan başlıyorsun. Seni kısıtlayan cümlelerin yerine kanat koyarak. İşte tam olarak da burada ikinci maddeye geliyoruz. Olumlamalar kanatlandırır. Artık seni geriye çeken düşünce kalıplarını biliyoruz. Onlara bir ışık tuttuk, onlar üzerinde bir derinleştik. Şimdi bunları değiştirme zamanı. Yeterince zeki değilimin yerine ne kadar negatif, ne kadar düşük frekans bir kelime. Hiç auramıza yakışmıyor. Kış kış diyoruz ve onun yerine diyoruz ki her şeyi öğrenecek kapasitem var. Bak lütfen bir dur ve o iki cümle arasındaki bir o Enerji farkına bak, bir hissiyata bak. Şimdi o birinci maddede algıda seçicilik yaparak aslında süzgeçten geçirdiğimiz, hatırlayarak fark ettiğimiz ve ışık tutup derinleştiğimiz her o inanç kalıbının karşısına 3 tane olumlama yazıyoruz. Yeterince zeki değilim dedik değil mi? Bu örnekten devam edelim. Ne dedik? Her şeyi öğrenebilecek kapasitem var. İkincisi, çok hızlı öğrenen birisiyim. Üçüncüsü ise bir öğrendiğimi çok fazla tekrara bile ihtiyaç duymadan hemen hatırlayabiliyorum. Bak, kendini böyle kodlamış oluyorsun. Bunu söylediğin anda bu ihtimali yaratıyorsun arkadaşım. O yüzden mutlaka tüm bu düşünce kalıplarının karşısına 3 tane yapıştır ve geç. <laughs> Ne yapıyoruz? Biz her sabah ve her akşam ayna karşısında bunları tekrar ediyoruz. Burada birinci ve ikinci maddeye istinaden söyleyeceğim bir şey varsa o da yazma alışkanlığını ediniyoruz. Hem bir hem iki için yazma alışkanlığını ediyoruz. Çünkü yazarken bir, o inanç kalıplarını fark ediyoruz. Kendimizi nerede sabote ettiğimizi fark ediyoruz. Ve iki, aynı şekilde de hemen onları değiştirip dönüştürüyoruz. Ah, fark ettiğin anda ne yapıyorsun? Hayır, böyle düşünüyorum diyorsun. Zaten kendine bu emri verdiğin sürece beyin bunu yapıyor. O kadar kolay ki aslında beyni manipüle etmek bu anlamda. Komutla çalışıyor çünkü. Sadece o komutu verecek güce sahip olman lazım. İşte bu gücü sende yaratmak için buradayım ben. Ya da daha doğrusu zaten içinde olan o gücü hatırlaman için. Şimdi ne dedik? Birinci günde bir şeyleri fark ediyoruz. İkinci günde bunları değiştirmeye odaklanıyoruz. Üçüncü günde bunları artık canlandırmaya odaklanıyoruz. 3. Canlandırma. Burada isteyerek zihinde canlandırma demiyorum. Çünkü zaten zihninde canlandırdığın anda canlandırmış oluyorsun. İşte burada bunu konuşacağız. Yani aslında meditasyon. Başarı her zaman önce zihinde kazanılır. Bu yüzden üçüncü günde senin hayal ettiğin o yaşamı zihninde görselleştirmeni istiyorum. YouTube'dan kendine güzel bir müzik bul. Ama hemen ilk çıkana tıklama. Bu konuda birazcık bir derinleşelim. Biz meditasyon yapacağız. Biz hayallerimize dalacağız. Birazcık gerçekten o bize en uygun, o en güzel müziği, ha işte bu dediğimiz o müziği bulabilmek için birazcık böyle bir göz atalım. Zor değil. Burada kendimizi yeniden inşa ediyoruz canım. <laughs> Kubilay Peynircioğlu edasıyla. <laughs> Birazcık o müziği bulmak için kendine vakit ayır. Müzik önemli. Sonra o güzel, işte en uygun dediğimiz müziği bulduktan sonra <sighs> bir of çekiyoruz. Gözlerimizi kapatıp derin bir nefes alıyoruz. Ve hayal ediyoruz. Hayal ettiğin yaşam nasıl? Neredesin? Kimlesin? Nasıl hissediyorsun? Neler yapıyorsun? O hayal ettiğin hayatta olmanın, o başarının, başarmış olmanın, o hissiyatın tadını çıkar. O çoktan başarmış olma duygusuna bir tutun ve benimle kal.
Beyin gerçek olanla olmayanı ayırt edemiyor. İşte burada aslında en büyük katakulliyi biz yapıyoruz beynimize, diyorum ya, komut veriyoruz. Gerçek olanı ve olmayanı ayırt edemiyor. Bütün profesyonel sporcular, yani bütün demeyeyim ama çoğu profesyonel sporcu ve başarılı girişimci bu tekniği kullanıyor. Arkadaşlar, başarı her zaman önce zihinde kazanılır. Sen bir şeyi hayal edeceksin, olduğu gibi düşüneceksin, o duyguya tutunacaksın. Zaten beyin yarım kalmayı sevmiyor. Beyin zaten sen ister onun için uğraş, ister onun için uğraşma. Algıda seçicilik diyebilirsin ama o tutunduğu o duyguya, o her gün hayal ettiği, düşünsene sen bunu kodluyorsun. Her gün hayal ediyorsun, her gün görselleştiriyorsun kafanda. O görselin gerçekleşmesi için beyin zaten onu tamamlayabilmek adına elinden gelen her şeyi yapıyor. Sen düşün, onun nasılını, nasıl olacağını zaten beyin kendi kendine gösteriyor sana. Yani ne yapıyoruz? Önce biz zihnimizde hazırlanıyoruz. Belli bir hazır bulunulmuşluk evresine geliyoruz. Ve bu evrede işte zaten hizalanıyoruz. Bu yüzden zaten zaman yok arkadaşlar. Sadece hizalanma var. Sen hazır bulunduğun anda her şey sana geliyor. Bunun zamanla hiçbir ilgisi yok. PS, eğer bu zaman yok düşüncesi senin ilgini birazcık çektiyse profilime göz atabilirsin. Çünkü genel itibariyle özellikle kuantum başlıklı videolarıma bakabilirsin. Orada bu fikirlere yer veriyorum. Dördüncü gün. Gökyüzüne bak ve şükret. Ne dedik? Olma duygusu, o çoktan olmuşluk duygusunu şimdi bir beynimize kodladık. Şimdi gerçekten olmuşçasına her gün şükredeceğiz. Minnettarlığı hayatımıza katacağız. Çünkü minnettarlık zihni en çok dönüştüren şeylerden biridir. Sevgi en yüksek frekanstır. Araştırmalara göre de her şerde bir hayrı gören, yani o minnettarlığı gerçekten karakterine, düşünce yapısına oturtmuş insanlar çok daha mutlu, çok daha az stresli ve çok daha başarılı oluyorlar. Burada birazcık kendime örnek verebilirim. Her şerde bir hayır vardır düşüncesine olabildiğince oturtmuş birisi olarak en azından şu ana kadarki en iyi halimizdeyiz çok şükür. Ya da işte inancımızla olsun, Allah'a güvenmek olsun, tevekkül enerjisi olsun. Bundan da zaten neredeyse her videoda bahsediyorum. Bu düşüncede olan birisi olarak gerçekten söyleyebilirim ki neşe, neşe ve kalp, sevgi ve aşk, hayata olan aşk, taşa toprağa olan aşk ve huzur. Şimdi bu dördüncü günde ne yapıyoruz? Zaten kalem ve kağıt elimizde. Minnet duyduğumuz şeyleri yazıyoruz. Bu anlamda algımızı açıyoruz. Işığı buraya tutuyoruz. Arıyoruz ve buluyoruz. Yaratıyoruz. Bunları bulup sadece listelemek elbette yetmiyor. Ne yapıyoruz? Gökyüzüne bakıp şükrediyoruz. Yani gerçekten hissediyoruz. Bu pratik beynini eksiklikten ziyade bolluğa programlayacak. Beşinci gün arınma ve hafifleme. Ne dedik? Biz kanatlanmak istiyoruz. Limitsiz olup kanatlar yaratmak istiyoruz. O yüzden burada mentörüm Ruhan Hoca hatta bugün bir story paylaşmıştı bununla ilgili.
Neye evet dediğinizden çok neye hayır dediğiniz size büyük kazançlar getirir. İşte bugün belli başlı adımları attıktan sonra kendimize ışık tutup değişip dönüşmeye ve hizalanmaya hazırladıktan sonra bir çevremize bir bakıyoruz. Çevremdeki insanlar beni aşağı çekiyor mu? İzlediklerim bana negatif etki ediyor mu? Zihnini neyle doldurursan o olursun. Çevrende negatif düşünceye sahip insanlar varsa ister istemez bunları duyar, bunları alırsın. İzlediğin içerikler ufacık bir negatiflik, bir şey barındırıyorsa o olursun. Kendine bu ihtimalleri verirsin. Sürekli aldatılmakla ilgili diziler izliyorsan senin de kodun aldatılmak olur. Aman erkeklere güven olmaz, işte kadınlara güven olmaz, her neyse. Ama sen kendini onunla doldurduğun için bu çıkıyor içinden. O yüzden bu 5. günde ne yapıyoruz? Oturuyoruz. Bir güzel yine her zaman, her zaman yazıyoruz. Bu yazma alışkanlığını mutlaka eğer bir şeyleri değiştirmek istiyorsan, yükselmek istiyorsan, iyileşmek istiyorsan, daha ileriye, her daim daha ileriye gitmek istiyorsan bu yazma alışkanlığı zaten sende olacak. Bunu oturtacaksın. İster nasıl yazarsan yaz. Bilgisayardan yaz, elinle yaz. Nasıl istersen yaz. Ama yaz. <laughs> Yazacaksın. Oturup yazacaksın 5. günde. Çevremdekiler nasıl? Ben neler alıyorum içime? Enerjimle nasıl alışverişler yapıyorum? Ve buna istinaden de evet, takipten çık, rehberden sil ve görüşme. Çünkü manipüle oluyoruz arkadaşım. Şimdi senin bir arkadaşın varsa ve bu anlamda işte çok yargılayıcıysa ya da dedikodu yapıyorsa vesaire. İşte diyelim yolda yürüyorsunuz. Dedi ki ay şuna bak ne giymiş. Sen de sırf işte arkadaşın hani belli başlı bir döngünün bir sarmalının içindesiniz. Sen de diyorsun ki aa evet ya ne giymiş. Düşük frekans. Dalgalandın şimdi orada. Kime ne yaradı bu? Kime ne fayda getirdi şimdi bu? Sen bir şeyleri değiştirmeye başladıktan sonra onun işte şuna bak ne giymiş demesine en uygun dille diyeceksin ki ya öyle demeyelim ya. Bak bunu dedin, tamam mı? Eğer ki diğer kişi hazırsa, açık fikirliyse, senin gibi yükselmeye, iyileşmeye, işte aynı dalgalarda yüzmeye ama daha yüksek dalgalarda titreşmeye hazırsa o zaman diyecektir ki ya haklısın ya aslında. Doğru diyorsun, ne gerek var şimdi, biz tanımayız etmeyiz. Niye bunu yani yargıladık ki şimdi? Gerçekten yani. Hani kendi kendine bunu söyleyebilen ya doğru ya biz ne biliyoruz ki konuşuyoruz ya. Ben ne biliyorum ki konuşuyorum, haklısın. Ya teşekkür ederim yani beni bununla yüzleştirdiğin için. Diyebilendir asıl gerçek dost. Kendini de geliştirmek zorunda sürekli kişi. Buna açık olmalıyız. Ama eğer ki aa ne alakası var canım giymiş öyle işte. Eğer zaten böyle bir tepki veriyorsa aa işte sen de ne alaka canım. Seni yine aşağıda hani sen aşağıda kal nerelere gidiyorsun sen gibisinden yani senin o aslında ışık saçan fikrine ket vuruyorsa eğer bil ki bye bye artık yolları ayırma vakti. Bu arada sana güzel bir haber veriyorum. <laughs> Eğer ki sen zaten bir şeyleri dedim ya, değişim ihtiyaç haline geldi ve sen artık bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Sen artık zaten bu frekansta olduktan sonra ister iste, ister isteme. İster sil, ister silme. Emin ol o insanlar ayıklanacak. Sen arınacak ve hafifleyeceksin ve ister istemez zaten sırf düşündüğün için bile, sırf o zihnini yeniden programlamak istediğin için, sırf bu videoyu izlediğin için bile bir şeyler değişmeye başlayacak ve sen kanatlanmaya başlayacaksın aslında. 6. gün adım at. 6. günde artık hazırlanmış bir şekilde ileriye yürümeye cesaret ediyoruz. Bununla ilgili çok sevdiğim bir söz var. Tam olarak hatırlamasam da sözün vibe'ı önemli. İki kişi yolda yürüyorlar. Bir tanesi diyor ki çok karanlık, ileriyi göremiyorum, nasıl yürüyeceğiz? Nasıl yürüyeceğim? Korkulu ve kaygılı bir şekilde. Arkadaşı da diyor ki tek bir adım ilerisini görüyor musun? O da diyor ki evet. O zaman o adımı at ve gerisini hiç düşünme. Çünkü zaten her adım attıktan sonra diğerini göreceksin. Her adım attıktan sonra diğerini göreceksin. Yürümek böyle olur. Yolda olmak böyledir. Bilinmezdesindir, bilmezsin. Ama en güzeli de budur zaten. Adım attıkça öğrenirsin. Şimdi 6. güne kadar ne yaptık? Bir şeyleri fark ettik, bir şeyleri süzgeçten geçirdik, bir şeyleri ölçtük ve tarttık. Bu arada 6. güne gelene kadar özellikle 5. madde için, arınma ve hafifleme için pros and cons listesi vardır. Artılar ve eksiler listesi. Bunu da yapabilirsiniz. Özellikle hayatınızdan insan çıkarmak genellikle birazcık zordur. Çünkü belli bir vakit geçmiştir, bir alışkanlık söz konusudur. Eş dost hiç fark etmez. Birazcık zorlayıcı bir süreçtir. Belki de burada sizi en çok zorlayacak şey budur. Çünkü karşıdan bir cevap gelir. Yani diğerlerinde sen yazıyorsun ve kendini kodluyorsun kendi kendine ama birebir iletişimlerde, başka bir insanla olan iletişimde karşıdan bir cevap geliyor ve manipüle olma olasılığın çok yüksek. Kendi fikirlerine ya da yeşertmek üzere olduğun o tohumları sabote edip aa evet ya ben niye öyle düşündüm ki, aslında Zeynep çok iyi bir insan diyebilirsin. Çünkü Zeynep'in de bir ağzı dili var, konuşuyor. Ama ne yapıyoruz? Evetten ziyade hayırlar bizi başarıya götürüyor. Bazı insanları bu yolda elememiz gerekiyor ve bu anlamda ya hayat eler zaten bir şeyleri ya da biz eleriz, hiç sorun değil. Ama eğer ki hayatımızdan birisi gidiyorsa her zaman şunu hatırlıyoruz. Hayatımdaki herkes zaten misafir. Bu hayatta kendinden başka bildiğin hiçbir şey yok. Kalıcı olan senden başka hiçbir şey yok. Herkes misafir, öyle ya da böyle. Ölüm zaten var. Ki ölüm zaten bunun en büyük örneği. Eğer ki insanlar bizim hayatımızda sonsuza dek kalmaya dair, hani yaşam böyle olsaydı, yaşam böyle işleseydi, sistem böyle çalışsaydı zaten ölüm olmazdı. O yüzden ne yapıyoruz? Zaten Rabbim bize gösteriyor, doğa bize gösteriyor bir şeylerin nasıl olup olmaması gerektiğini. Hayatımızdaki herkes misafir. Biz elimizden geldiğince kendimize sadık olalım. Hoş geldin deyip gidecekleri zaman da güzellikle uğurlayalım. Yapacağımız tek şey bu. Ve 6. günde bu adımı atmak için de tabii ki yine kalem kağıt elimizde. Hedefinle ilgili bir adım atıyoruz artık. Yani ne yapıyoruz? Listeliyoruz. O hedefe ulaşmak için, o işi kurmak için, atıyorum iş kurmak istiyorsun. Ne yapman gerekiyor? Neye ihtiyacın var? Yaz.
Neye ihtiyacın var? Zaten sen o ihtiyaçları yavaş yavaş bulup emin ol bak yazdıktan sonra kendi kendine aslında çözümleri üretiyor olacaksın. Biz kendimizi sabote etmesek aslında bütün malzemeler bizim elimizde. Her şey bizim elimizde. Ya da kilo mu vermek istiyorsun? Hadi şimdi kalkıyorsun ve o 15 dakikayı yürüyorsun. Her günde bir 15 dakika ekliyorsun. Ne var canım 15 dakika? Aç video beni izle yürürken. <laughs> Tabii. <laughs> Güzel güzel podcastler izle. Bu arada 5. maddeye bir şey daha eklemek istiyorum. Arınma ve hafiflemede yerine koymamız gerektiğinden bahsetmedim sanırım. Yani evet, bir şeyleri süzgeçten geçiriyoruz. Ne izlediğimize, ne duyduğumuza, kimlerle vakit geçirdiğimize dikkat ediyoruz. Bunun yerine daha iyilerini koyuyoruz. Yani beni falan. <laughs> Ha, motivasyonel içerikler izleyin. Yerine daha verimli, her gün gelişip öğrenebileceğiniz ve umut her daim düşüncesini size veren, o parlamanıza, o içinizdeki o ışığı yakmanıza vesile olan şeyler izleyin ve yerine onları koyun lütfen. Ve son olarak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. 7. Sahiplen. Tüm bu yaptıklarımızı taşıyacağız, sahipleneceğiz. Benliğimizle, özümüzle birleştireceğiz. Yani evet, gerçekten bir defa değil bin defa. Ne dedik? Beyin tekrardan hoşlanıyor. Senin bunu şimdi bir kere yapman, evet güzel güzel notlar aldın, teşekkür ederim, harikasın. Gerçekten mükemmel iş çıkardın. Eğer yazmadıysan da bence bir videoyu geriye alıp notlar al. Kendini gerçekten ileriye taşımak istiyorsan ne yapıyoruz? Bu yazdıklarımızı, bu videoda duyduklarımızı, öğrendiklerimizi 30 gün boyunca tekrar ediyoruz ve 30 günün sonunda hayatımızın nasıl değiştiğini gözlemliyoruz. Bakın ciddi söylüyorum size. Size şu anda bir meydan okuma başlatıyorum. Eğer ki bu videoyu sonuna kadar izlediysen, samimiyetimi aldıysan, beni sevdiysen beni dinle. Beni dinle, bilen bir yerden konuşuyorum. Yaz. Şu günden itibaren pazartesi bekleme. Bak o da ayrı bir sabotajdır. Pazartesiyi beklemiyorsun. Bugün, hadi diyelim yarın başlıyorsun yeni güne ve yazmaya başlıyorsun. Öncelikle günlük tutuyorsun. Bugün zihnimi yeniden programlıyorum. Ve bu 30 gün boyunca gerçekten söylediklerimi yaparsan eğer, hayatından çıkan insanlara bir bak. Hayatında yaşadığın değişimlere bir bak. Ya sadece diyorum ki 30 gün boyunca yaz, günlük tut ve bunları yap. Geriye dönüp baktığında diyeceksin ki ya şaka gibi. Sana garanti ediyorum inanılmaz dalgalar yaşayacaksın. İnanılmaz inişler çıkışlar, iletişimler. Çünkü sen artık bir frekans atlıyorsun. Ve emin ol oradan bir dönüşü yok, oradan bir düşüşü yok. Zaten o yüzden burada olanlar aman çıkma diye seni aşağıda tutmaya çalışıyor. Çünkü eğer seninle kalmak isterse yapacağı tek şey onun da yükselmek. Bir kere yükseldikten sonra, bir kere gözünü açtıktan sonra Mümkün değil, aşağı inemiyorsun. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Eğer içinde ufak da olsa bir kıpırtı oluştuysa eğer, ona tutun. Ona tutun ve karar ver. Ben bugün zihnimi yeniden programlıyorum. Eğer bunu gerçekten taşıyacak gücün varsa, değişim ihtiyaç haline geldi, ben artık bir şeyleri değiştiriyorum, cesaret ediyorum ya, frekans atlıyorum diyorsan eğer yoruma yaz. Hatta inanılmaz bir fikir geldi aklıma şu an. Çünkü her videonun sonunda birbirimiz için varız diyorum ben ve bunu işte göstermenin vakti. Eğer ki gerçekten o kıpırtıya tutunup karar verip bu videonun altına ben bugün zihnimi yeniden programlıyorum yazarsan eğer, 30 gün sonra takip edeceğim. 30 gün sonra sana nasılsın diyeceğim. İşte o zaman yorumlarda buluşmak pek bir keyifli olacak bence. Harika. Sevdim bu videoyu ben. Özellikle bu oyun dokunuşunu çok sevdim. Yorumlarınızı bekliyorum. Her birinizi tek tek not alacağım. Hepinizden itibaren 30 gün sayacağım. Ve gerçekten bu 30 günün sonunda bir nasılsın diye sizi bir yoklayacağım. Eğer ki beni sevdiysen tekrar hoş geldin. Eğer beni tanımıyorsan her hafta buluşuyoruz biz. Yeni bir kanalım ama gerçekten güzel ilerliyoruz. O yüzden seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hoş geldin, sefa getirdin diyelim. Aynı şekilde bizimle olmaktan mutluluk duyacak bir çevren varsa lütfen paylaşmayı unutma. Abone olmayı zaten unutmuyoruz. Sevgimizi her daim gösteriyoruz ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.